İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
E önce bir beni görmeniz gerekecek. Malum sizin için bu kadar yol geldim. Ha, adını saçlarından alıyorsun demek. Bak ben bu saçı kendime yapsam hiç olmaz.
Oo, havalı bir giriş.
Yanlış zamanda, yanlış yerdesin Hilal Savaşçısı.
Seni bu oyuncaklarla baş başa bırakmadığım için bana biraz kızmışsındır.
Cihazlara değer vermek siz zavallıların işi. Rasta'nın nasıl çalıştığını ve kim olduğunu zamanla öğreneceksiniz.
Dinliyorum.
Köprü altında bir zarf var. Gittiğinde nerede olduğunu anlayacaksın. Zarfın içindeki
Ne? Orhan abi sence biraz abartmamış mısın?
Biraz değişiklik yapalım dedim.
Biraz.
Bu şahesere sanal mı gerçek mi adını verdim. Çünkü aradaki farkı anlayamayacaksın. Nasıl ama?
Farkı anladım Orhan abi. Kask var ama motor yok. Ah Orhan abi ah. Tamam. Gönlün olsun diye deniyorum. Bu cihaza hiç ısınamadım bilesin.
Biraz tedirgin gibisin Fatih.
Silikon çipler üzerinden konuşmak kolay tabii.
Cihaz beyninden geçen tüm düşünceleri algılayacak.
Hepsini mi?
Tabii diğer antrenmanlardan tek farkı bu değil.
Olsa şaşardım zaten.
Her şey gerçek hayatla uyumlu olacak. Görevi tamamlayamazsan simülasyondan çıkamazsın.
Hadi Orhan abi gerçekten abartıyorsun. Orhan abi buradan bir çıkayım seninle konuşacağız. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Bunu bir filmde görmüştüm ama. Hı? Gördüğüm kadarıyla simülasyonda da çok geç saldırıyorsunuz. Ama saldırınca da hiç durmuyorsunuz. İyice bilgisayar oyununa döndü bu. Hayır bir şey değil. Arkamdan geliyorlar. Ha? Simülasyonu geliştirmişsin bakıyorum. Bakalım bunu yapabilecek misiniz? Görüşürüz. Saldıracaksanız saldırın ama.
Kalkmayın, sıkıntı çıkmasın. Hah. Orhan abi artık çıkabiliyor muyuz? Hı? Hmm. Vay arkadaş. Görüşmeyeli biraz serpilmişsin bakıyorum. Önce bir konuşsaydık. Orhan abi hiç ayarın yok. İyi uykular.
Simülasyon tamamlandı.
Süper kahraman inişi. Aa! Aa! İnememişim. Orhan abi bitmiştir. Bu makineyi depoya kaldırıyoruz.
Simülasyonu çok kısa bir sürede tamamladın Akıncı.
<clears throat> Aa güzel. Bizim çocuklar da hiç boş durmuyor. Arkadaşlar erkencisiniz bakıyorum.
Hazırlıkları sabahtan halledelim dedik hocam. Afişi beğendiniz mi?
Muazzam.
Elbette beğenecek. Ben yaptım.
Aferin sana.
Değil mi hocam? Beğendiniz değil mi?
<laughs> Evet evet güzel olmuş.
Bunların broşürlerini okullara dağıtmıştık hocam. Girişte de olması hoş olur diye düşündük.
İyi
Tanıtım çok önemli.
Çok haklısın. O zaman siz işinize bakın. Ben de içerideki hazırlıkları tamamlayayım.
Hocam kolay gelsin.
Kolay gelsin hocam.
Görüşürüz hocam.
Tamam hocam, kolay gelsin.
Milli Arşiv binasına çok sayıda yabancının girecek olması seni tedirgin etmiyor mu?
Niye tedirgin olayım? Hepsi öğrenci.
Furkan da öğrenci ama araştırdığı konuları düşününce.
Cezeri, sen de her şeyi kafaya takıyorsun.
Hemen Güney Afrika operasyonunu başlatın bugün.
Cevdet Bey, bu aylardır planladığımız bir proje. Akıncı son operasyonların hepsini engelledi. En ufak bir hareketlilikten haberi oluyor. Bize müdahale etme ihtimalini ortadan kaldırmadan operasyona başlamalı mıyız? Emin değilim.
Bu kadar beceriksiz olmasaydınız böyle bir sorunumuz olmayacaktı. Belki de size bu kadar büyük işler vermekle hata yapıyorum.
Bana komedyen olmalısın dedi.
Vah vah, çok ayıp etmiş. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Dediğimi yapın, bir sorun çıkmayacak. Çünkü Akıncı bugün biraz meşgul olacak.
Aa!
Siz nereden biliyorsunuz efendim?
Bir dostum haber verdi.
Hmm, suratını düzelt artık. Öyle kalır bak.
Seninle dalga geçselerdi sen de böyle olurdun.
Hiç sanmıyorum. Çünkü benim göz alan mor bir kıyafetim yok.
Sen de mi?
İnternette Arşiv Akademi'nin eğitim programını gördüm. Çok faydalı olacak bir etkinliğe benziyor.
Hı?
Sen de uygun görürsen programı tamamlayan başarılı bir öğrenciye burs vermek istiyorum.
Aa, muazzam fikir Cevdet abi. Bu haberi öğrencilere sen versen diyorum.
Maalesef işlerim çok yoğun. Ben gelemeyeceğim ama beni temsilen Nergis'i gönderirim.
Tamam Cevdet abi. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Böylece Nergis de bugünlük meşgul olacak ve planım tıkır tıkır işleyecek.
Dur artık. İçeri gel ve ne söyleyeceksen söyle mülksüz.
Ee, şey...
Sana diyorum.
Tamam. Elimde ilgini çekebilecek bir şey var Rasta. Şu Akıncı'nın bahsettiği zincir var ya, senin şu sahipler dediğin kişilere bayağı benziyor gibi geldi. Ben bir şeyi merak ediyorum. Biz diyorum, acaba zincire hizmet etmiş olabilir miyiz?
Ona yaptığınız tüm eylemlerin zincire yönelik olduğunu söyleyeceksin. Ardından sana şu cevabı verecek.
Zincir hakkında biraz araştırma yapmamız gerekecek.
Aradığımız bilgilere Milli Arşiv'de ulaşabiliriz. Orada halka açık olmayan çok gizli bilgiler de var.
Benden haber bekleyin.
Hı hı.
İnsanların ellerindeki telefonu, izledikleri filmleri, yediklerini, içtiklerini, giydiklerini bir süredir siz belirliyorsunuz.
Siz kimsiniz?
Sana doktora bursu verenler adına buradayız.
Ee, ne istiyorsunuz?
Bizim ne istediğimizden ziyade senin ne isteyeceğin önemli.
Ne konuda?
Bizimle çalışacaksın Filiz. Senin teknoloji bilgin ve bizim gücümüzle dünya bambaşka bir yer olacak. Sana verdiğimiz emeklerin bir karşılığı olmalı, değil mi?
Bambaşka bir yer mi? Anlamıyorum. Ne diyorsunuz?
Nasıl bir iş bu?
Sadece bazen bazı işlerin üstünü örteceksin, bazen de yasaları çiğnemek zorunda kalacaksın, o kadar.
O kadar mı? Kimse bana bunu söylememişti. Hiçbir şeyin üstünü örtmek için beni kullanamazsınız.
Bence çok zorlama. Bizimle işbirliği yapmazsan istediğin hayatı yaşayamazsın. Her şeyini biliyoruz. Seni her yerde buluruz. Kısacası bu bir rica değil, emir.
Ancak yüzyıllardır devam eden bir geleneğin son temsilcisi olarak dünyayı zincirlemenize asla izin vermeyeceğim.
Rasta ile aynı kişilerin peşinde olabilir misin Akıncı? Yakında öğreneceğiz. Bugün o bilgilerin hepsi alınacak. Kimsenin erişemediği bilgilere erişeceğiz ve güç bu sefer Rasta'nın elinde olacak.
Planımız nedir Rasta?
Eğitim başlayacak. Harekete geçeceğiz. Saka bu kimlik sayesinde eğitime katılacak. O içeriği kontrol ederken biz Milli Arşiv'deki sunucu odalarına girip tüm bilgileri alacağız. Basit.
Ee çocuklar nasılız? Hazır mıyız?
Afişler hazır.
Ses sistemi de hazır. Sunum hazır.
Ben de tüm öğrencileri konferans salonuna aldım hocam.
Ben de hazırım hocam.
Aa, Nergis burada ders yapıyoruz yalnız. Neyse. Sen de geldiğine göre başlayabiliriz.
İyi dersler hocam.
Kötü bir ders olamaz çünkü Fatih Hoca anlatıyor.
Ama utandırıyorsun beni. <laughs>
Başlıyor.
Hı? Hı? Hı.
Son sekiz dakika.
Sunucular erişime hazır Rasta.
Oyun başlasın.
Jeneratör birazdan devreye girer arkadaşlar. Endişe etmeyin. Cezeri, bilgi ver.
İlgileniyorum.
Hmm.
Bir bu eksikti.
Elektrik sistemlerinde bir sorun görünmüyor. Ancak Milli Arşivin içinde bir hareketlilik var. Konferans salonu dışında.
Evet arkadaşlar, şimdi eğitimimizle ilgili kısa bir film izliyoruz. Siz notlarınızı alın, gelince konuşacağız.
İçeride her şey yolunda mı?
Rasta başladığı işi bitirmeli. O yüzden eğitim sırasında bir sorun olsa da yokmuş gibi davranacaksın. Yakalanıp yakalanmaması umurumda değil.
Evet Rasta, her şey yolunda.
Evet Cezeri, bilgi ver, seni dinliyorum.
Sunucu odasında bir hareketlilik var. Ana sunucuda veri akışı görüyorum.
E madem misafirimiz var, hoş geldin dememek olmaz. Misafirimizi karşılamaya hazırım Cezeri.
Hoş geldin.
Hı. Merhaba. Nasılsın? Kusura bakma ama buraları karıştırmana izin veremem.
Veremez.
Oh, oh, oh. Bunu beklemiyordum. Cezeri, bir zahmet yardımcı olabilecek misin?
Çatıya doğru gidiyor.
Teşekkür ederim.
Akıncı burada. Cihaz sunucu odasında kaldı. Biriniz onu alsın ve herkes dışarı çıksın.
Ben alırım Rasta. Siz gidin.
Sürekli karşıma çıkmandan rahatsız olmaya başladım Akıncı.
Dünya küçük değil mi? Ama buna alışsan iyi olacak. Çünkü iki dakika rahat durmuyorsun Rasta.
O bilgilerle ne yapacaksın? Neyin peşindesin?
Esas sen neyin peşinde?
Hı? Aha.
Donup kaldın. Peşinden gitmeyecek misin?
Filizcim, bitirme projemi gördün. Daha iyisini yapamazsın. Boşuna heveslenme.
Hıh, öyle mi? Doğru. Bitirme projeni gördüm. Ama sen benimkini görmedin. Bir adım önündeyim Fatih. Çok şaşıracaksın.
Filiz.
Madenlerin hepsi elimizde.
<laughs> Ne demek cihaz yerinde yoktu?
Yani bilmiyorum ki, bizden önce başkası almış olmalı.
Cihazı Akıncı almış olamaz. Rasta'nın peşine düşen zavallı her kimse bunun bedelini ödeyecek.
Peki bunun için neden Rasta'yı kullanıyorsun?
Bana bir piyon gerektiği için.
Ah, zor bir gündü.
Rasta'yı nereden tanıyorsun? Bu bilgiyi bana yüklemedin.
Onu üniversite yıllarından tanıyorum. Oldukça başarılı bir öğrenciydi. Sonra birden ortadan kayboldu. Görüntüsünü ve sesini değiştirmiş. Neden acaba?
Onun için endişeleniyor musun yoksa?
Ben Filiz'i tanırım. O diğerlerinden farklı.
Nasıl yani?
O kız iyi bir şeyler başarmak istiyordu. Böyle olması çok anlamsız.
Milli Arşiv'de halka açık olmayan önemli bilgiler ele geçirildi. Ona rağmen çok sakin görünüyorsun.
Cezeri, bunu bin kere anlattım. Orası herkese açık bir kurum. Elbette bilgilere erişmek isteyen birileri çıkacak.
Ama bu kadarı da beni aşar. O zaman seni Orhan'a devrettim.
Ne olur ne olmaz diye bilgileri Siyal'de yedeklemiştim. Kendimi deşifre ettikten sonra Akıncılar hakkında çok daha derin bilgilere ulaşmak isteyenlerin olacağını tahmin ettim elbette.
İyi yapmışsın ama dosyalar kötü biri ya da birilerinin eline geçti. Bu hiç iyi olmadı.
Evet, asıl eğlenceli olan da bu zaten. Dosyaları açan kişi için çok güzel bir şey hazırladım.
Yani bilgiler bu sayıların ardında saklı, öyle mi?
Evet, bir algoritma oluşturup metni kodladım. Bu dosyaları başka bir cihaza aktarmak isteyen kişi dosyaları açmaya çalıştığında hiçbir anlam ifade etmeyen karma karışık sayılar görecek. Ha bir de bu neşeli, sevimli mi sevimli, şirin suratı görecek.
Yetenekli olduğun kadar esprilisin de Akıncı.
Ne sandın?
Bu yöntemi bulman iyi olmuş. Teknoloji çok ilerlemiş, çok.
Bu yöntem dört bin yıl öncesine dayanıyor. Teknoloji ilerledi de sen yerinde sayıyor gibisin Orhan.
<laughs>
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.